Arkamda görmüş olduğunuz gibi pamuk tarlaları var. Biliyorsunuz bu altın olarak nitelendirilen bir ürün ve Türkiye için çok çok önemli. Ama biz burada kendi sektörümüzde aslında otomotive değen bir sektörle, traktör sanayi ile ilgili görüşeceğiz. Aykut Özüner bizlerle beraber. Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle bizleri buraya çağırdığınız, davet ettiğiniz için bizler için de farklı bir bakış açısı oldu.
Evet.
Şimdi geldik, birazdan istasyonlar var. Ee, burada traktörleri kullanacağız. Bir drone uygulaması var. Farklı araçlar var.
Pamuk toplama,
Onları yapacağız ama öncesinde biraz Türk Traktör'den bahsedelim istiyorum. TürkTraktör altmış sekiz yılı geride bırakan bir marka. Nereye geldi Türkiye'de, neler yapıyor?
e, TürkTraktör Türkiye'nin aslında ilk otomotiv e, üreticisi, öyle diyeyim.
Hı hı.
Yani otomotiv sektörüne baktığınız zaman altmış sekiz yıllık bir şirket. E, hep şöyle bakıyorum. E, tabii bizler son jenerasyonuz ama geçmiş tarihe baktığım zaman hep e, sektöründe o dönemin ilerisinde olmayı başarmış bir şirket. Aksi takdirde zaten bugün geldiğimiz pozisyonda olmamız beklenemezdi. E, ana işimiz, uzun hızlımız bizim TürkTraktör, aslında traktör ve ekipmanları, mekanizasyon işimiz bizim. Dolayısıyla işe başladığımızdan beri ana traktör üretimi ama birçok burada gördüğünüz tarım ekipmanının gerek Türkiye'de yeni üretilip satılması veya büyük e, biçer döver, işte pamuk toplama gibi makinaların e, gerekiyorsa ithalatını yapan ve Türkiye'de tarım sektörüne çok geniş bir yelpazeyle hizmet veren bir kuruluş. Özellikle İstanbul'dan veya büyük şehirlerden baktığınız zaman tarımın zorlukları belki o kadar gözük görünmüyor. Hani daha e, hep ben de şehirde yaşıyorum. E, tarım sanki böyle bir şekilde doğada kendiliğinden yetişen ve bize gelen bir ürün gibi aslında hep konumlandırıyor. Buraya bugün gelmemizin, getirmemizin size bir amacı da aslında tarımda bu sattığımız traktörler, kullandığımız ekipmanlar, teknolojiler, işte uydudan dümenli traktör kullanma yeteneği veya işte biraz önce yine pamuk toplama makinesini değerlendirdiğim zaman yüzlerce işçinin bir günde yapacağı işi belki yarım saatte yapan makineler aslında teknolojinin ne kadar e, ve ekipmanın ne kadar önemli olduğunu ve bu ekipmanlardaki yapılan, eklenen teknolojilerle birlikte e, verimliliğin e, hem maliyetlerin düşürüldüğü hem de verimliliğin arttırıldığı bir Sektördeyiz. Tarım sektöründe sürdürülebilirliği sağlayacak şekilde geliştirmek için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz.
Peki yıllık bazda ne kadar bir adede ulaşıyor TürkTraktör? Bunun ne kadarını ihraç ediyor? Ne kadar ithalatı var?
Ee, geçen sene kırk sekiz bin altı yüz adet ürettik.
Hı hı.
Ee, rekor bir üretimdi. Ee, bu sene de ona yakın bir rakamda üretim yapacağız. Ee, son yine bir iki kriz yılını dışarı çıkarırsanız biz çok işte daha önceki senelerde kırk yedi bin kırk sekiz bin ürettik. Genel olarak da özellikle son dönemde ihracat e, performansımızı arttırıyoruz. Orada büyümeye çalışıyoruz. Yaklaşık satışlarımızın veya üretimimizin bir bölü üçü ihracat, hani iki bölü üçü iç pazar diyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz bu güzel söyleşi için. Şimdi istasyonlarımıza geçeceğiz. İstasyonlarda sürdürülebilirlik, verimlilik ve tabii ki sağlığımızı etkileyecek unsurları da e, orada göreceğiz, gözlemleyeceğiz. Sizlere anlatmaya çalışacağız. Şimdi gelin ilk
E, yakıt anlamında sarfiyatınız artıyor ve bir günün sonunda bir iş gücü ortaya çıkıyor. Drone aslında bu süreçteki toplam masraflarınızı olabildiğince makul hale getirip ve en önemlisi de belki ilaç tüketiminizi önemli ölçüde azaltıp ve tarlaya çok fazla sayıda girilmesine de bir anlamda engel oluyor. Dolayısıyla tarladaki ürünlerin üzerine siz basmıyorsunuz. Drone'la girdiğiniz zaman zaten e, yukarıdan bir ilaçlama yapıyorsunuz ve temelde de verimliliğinizi arttırıyorsunuz.
İkinci istasyonumuzdayız. Yanımızda Sülhan Bey var. Evet, bu aracın özelliklerinden bahseder misiniz? Bu traktör neler sunuyor? Diğerine göre daha heybetli gözüküyor.
Evet, bu traktörümüz daha büyük bir traktör. New Holland T yedi iki yüz yetmiş serisi bir traktörümüz. iki yüz, maksimum iki yüz yetmiş beygirlik bir güç sağlamakta. altı silindirli bir motora sahip bu traktörümüz. C V T otomatik şanzımanıyla birlikte en uygun yakıt tüketimini sunmakta çiftçilerimize bu traktörümüz. Arkasındaki ekipmanıyla da yaklaşık seksen santimetre toprağı patlatarak birazdan işlem yapacağız.
Evet, o zaman uygulamaya geçelim.
Başlayalım. Oldukça sessiz, bakın. altı silindirli bir motor çalışıyor ama içeride çok rahat birbirimizle sohbet edebiliyoruz bu traktörde.
Evet. Evet, vites burada.
Burası ileri geri shuttle kolu dediğimiz kolumuz.
Evet.
İlk harekete geçmek için bu traktörde sadece debriyaja basmanız gerekli.
Hı.
Sonrasında debriyajla işimiz kalmayacak. Debriyaja basılıyken İleriye gitmek istiyorsak ileriye gösterdik. Debriyajdan ayağımızı kaldırdık ve gaza basmadık.
Basmıyoruz.
Bırakın komple, bakın traktör sizi bekliyor.
Süper.
Şu an hazırım gitmeye ama sizi bekliyorum.
Bakın basmıyorum debriyaja. Evet.
Sağ tarafta bir tane levyeniz var.
Evet.
Sanki bir oyun konsolunu kumanda ettiğinizi hayal edin.
Evet, joystick gibi.
Joystick gibi ileriye verin.
Oo.
Şu anda hareket ettik.
Süper.
İstediğimiz gibi, istediğimiz açıdan dönüşümüzü sağlayalım.
Dönebiliyorum.
Yüksek bir dönüş açısı var.
Çok iyi.
Durmak için tamamen levyeyi kendinize çekin. Freni kullanmayın. Hiç gerek yok.
O fren de burada.
Durdu.
Fren de burada gördünüz.
Evet. Arada bir hidrostatik pompamız var. Hidrostatik pompa tüm kontrolleri kendi üzerinde topluyor burada.
Hı hı. Gaz ve fren burada yani anladığım.
Tekrar. Evet.
Süper.
Dönüşümüzü tamamladık. Tam düz konuma geldiğimizde
Evet.
bu konumda durabiliriz. Artık işe başlayacağız.
Evet. Duruyorum.
Durmak için levyeyi kendimize çekelim. Bırakalım levyemizi. Hidroliğimiz yukarıda şu anda.
Evet.
Toprağın altına inmesini istiyoruz.
Evet.
Bunun için de liftomatik tuşumuza, indir kaldır tuşumuza bir defa basmamız gerekiyor. Şu anda hidroliklerimiz aşağı doğru iniyor.
Kendi ayarlıyor her şeyi.
Kendi ayarlıyor. Bütün ayarları yapılıyor. Bizim ayarlamamız gereken motor devri var.
Hı hı.
Bunun için de minimum yakıtla maksimum işi yapabilmek için motor devir yönetim sistemimiz var.
Hı hı.
Hemen sağ tarafta yer alan.
Evet.
Bakın iki tane motor devrini hafızaya alabiliyorum. Ve istediğim gibi bu devirleri değiştirebiliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunlar arasında geçişi de yine joystick üzerine aldık.
Hangisi?
Şu sondaki tuş.
Tamam, bu da devirleri değiştiriyor.
Evet. Basın bir defa görelim.
Yüksek devir.
Yüksek devir. Bir daha bastığınızda düşük devir olacak.
Çıkıyoruz yola.
Evet. Hidrolikler indi bakın. Toprağa girdik.
Süper. Şimdi durabilirim.
Şu an durabiliriz. Levyeyi tamamen kendinize çekiyorsunuz.
Hoşçakalın.